Tanımıyoruz. Birbirimizi de tanımıyoruz. Birbirimizle temas kurmuyoruz. Evet, pandemi dönemi. Belki şu anda birbirimizden uzaktayız. Ama şunu sormak istiyorum. Kaçımız iş arkadaşımızın gözüne bakarak ya nasılsın, bugünlerde iyi misin, biraz durgun gördüm dedik. Kaçımız ya? Kaçımız içtenlikle çocuğumuza bakıp da hangi oyunları seviyorsun? Bakın, telefonu kapat bırak oynama demek başka. Oynuyorsa da o oyunda neyi buluyor? En çok ne hoşuna gidiyor? Onunla bir yarım saatte siz oynadınız mı? Ne bulduğunu anlamak için, onu özendirmek için değil.
Evet.
Kaçımız bunu yapıyoruz? Biz birbirimizle hiç temas etmemeye başladık Mustafa Hocam. Yani şöyle söyleyeyim, ilişkiler de öyle oldu. Romantik ilişkiler de. Tıpkı temassız kredi kartları gibi. Değil mi? Çok steril.
Çok güzel.
Birbirimizle de, karımızla, kocamızla temas etmiyoruz.
Çok güzel. Evet.
Sorunlarıyla, hayatıyla, onu neler üzdü, neler mutlu etti. Temas etmiyoruz. O yüzden de birbirimizi gerçek anlamda tanımıyoruz. Hatta tanımak istemiyoruz. Kaçınıyoruz. Birbirimizin gözünün içine bakmaktan kaçınıyoruz. Evet, belki yapay zeka, belki hayat değişecek. Ama bence bütün bunların içinde o duygusal esnekliği yaratacak şey birbirimizle içtenlikle temas etmek olacak.